Ona götür. Şimdi ağaya nasıl desin? Unuttu, bilmiyor. O kadar cahil ki. Ağamın dediği gibi. Selam vermeyi bilmiyor ya. O kadar taktı ki. Ağamın dediği gibi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyemedi. Tamam. O da ben de ağana dediğim gibi diye cevap vermiş. Yani ağasının, aşiretinin, milliyetinin, Kürt milleti, Türk milleti. Lan ne olacak lan Türk? Sen mi seçtin Türk olmayı? Çerkez olmayı, Fransız olmayı kim seçti? Ne özelliğini var? Allah katında makbul kimdir? Takvası olandır. Hangisi, kim seçti beni, ben Kürt olacağım, Türk olacağım, Çerkez olacağım diye? Kim seçti bunu? Ana babanısını seçen var mı? Senin olmayan bir şeyle nasıl gururlanıyorsun? Ne alakası var? İşte kısa düşünüyorlar. Kısa. Gündelik hayatta. Hayat mücadele. Peki sonra neyi buldum? Baktım ki cemaatlarda, fertlerde ölüm kalım mücadelesi veriyorlar. Bitmiş, ancak onu bunu öteleyerek, iteleyerek, tenkit ederek, şey yaparak ayakta kalmaya çalışıyorlar. Hayatlarına, davalarına bir katkı koyamadıkları için dershanededir, Süleymancılık, tarikat, kim taassup yapıyorsa cemaatine, unutmayın bunlar ölüm kalım savaşı veriyorlar. Bitti. Bitti de nasıl duracak? Artık onu bunu iteleyerek, öteleyerek. Bitti. Taassup bitmenin alametidir. Bitti artık. Ne kabul edersen et. Artık bitti o. Niye? Şimdi ben size desem ki buradan başka bir yere gitmeyecek, şey yapmayacaksınız. Bu benim bittiğimin alametidir. Niye? Çünkü ben size bir katkı veremiyorum. Ben size donanımlarınızı geliştiremiyorum. Cazip yerleri de biliyorum. O seviyemde yok. Siz oraya giderseniz kapılırsınız. Kapılma endişesi olmasaydı ben de size müsaade ederdim. Kapılma endişesi var. Onun için göndermiyorum. Gitmeyeceksiniz. Tevhidi kıble edeceksiniz diye var ya, İslamiyet için söylenen tevhidi kıble et. Şeyi kullanıyor cemaat. Ondan endişe ediyorum. Sen oraya kapılırsın. Ben niçin kapılırsın? Bende bir meziyet olmamış ki. Ben sana yenilik veremedim. Ben seni aktif edemedim. Onun için çıkıp da bir cemaat. Arkadaşlar buraya gelmek zorunda değilsiniz. Nereye giderseniz gidin. Bak bunu söylüyorum. İnanarak söylüyorum. Allah beni kahretsin yalan söylüyorsam. Belki de siz çınarsınız. Belki de balina balığısınız. Çınara sakside yetiştiremezsiniz. Balina balığını Karadeniz'e koyamazsınız. Okyanustadır. Bu tarlada olması lazım. Ben belki fıtratınız balina gibidir, çınar gibidir. Git arkadaş. Nurculuk Camisi çok geniştir.
Git bak, fıtratın hangisi uygun? Orada kanaat et artık. Ama burada açtın, cemaatimizin geleneği budur. Bir yere gitmeyeceksin. Demek saksıyı çınara tutuyorsun bu sefer saksı de sana ne yapar biliyor musun? Öyle bir çakar ki sana. Ne yapar biliyor musun? O saksıyı de çınar büyüdükçe saksı parçalıyor. Cemaat böyle parçalanıyor. El ceza min cinsil amel. Biz onu tuttuk. Ona başka yol vermedik. Saksıyı da büyüttük. Saksıya uygun değil çınar. O cemaate uygun değil kapasitesi. Adam kapasitesi çok külli. Yol vermedin. Yol verseydin cemaat tahliye olacaktı. Rahatlayacaktı. Vakıflar bizi ileride parçalar diye vakıfı evlendiren cemaat var. Kapasitesinden dolayı. Bu çınar ağacı olan bu adamı, delikanlıyı ileride bize sıkıntı yapar diye kapasiteli ve donanımlı olan vakıfın iflahını kestiler. Evlendirdiler. Bir tane değil, iki tane değil. Anlıyor musunuz? Böyle bir şey var yani. Ama o da direniyor, evlenmek istemiyor. Ulan desenize bırak işte, git kapasiteli ve kabiliyetli donanımına uygun bir yer bulsun. İslam'ı aziz etsin. İslam'a ve Kur'an'a hizmet etsin. Niye tutmadılar biliyor musun Murat? Bu büyüyor, çok kapasiteli. Bu sefer cemaatin içinde inşikaka sebebiyet verir. Tabii ki verecek. Niye tutuyorsun sakside o çınarı? Ama serbest verseydin, ben demeseydim siz haklısınız. Sen kaç yaşındasın?
16.
16. Ondan daha küçük olan var mı? Yok.
Muhammed var şu an nöbetçi.
Ha?
Muhammed var nöbetçi 14 yaşında.
14 yaşında bu aramızda olan.
Evet.
Ha, ben suçlu olurum bir abiniz olarak. 14 yaş, 51 yaşındayım. Buraya gelin, bunun dışında yoktur, hepsi yanlıştır, batıl veya eksiktir. En az insaflı dahi olsam, ya bizimkisi küllüdür bilmem nedir desem de siz bu cemaata kapasitenizden büyük, kapasiteniz büyük, cemaat küçükse buraya vereceğiniz zarardan, yani Allah Allah böyle de anlaşılıyor falan, özürlü olursunuz. Şer'an özürlüsünüz. Yani özürünüz var. Ama ben size yol da veriyorum. Bakın, ta kapasiteli, tam fıtratınıza uygun, dine yeter ki hizmet edin. İslam'ın içinde kal. Böyle olmalı. Bak adam bak. Adam aşiretinin namusunu düşünüyor. Elbette tatlı hayatını öyle küçük şeylere herkese feda etmez. Öyle bir hedef göstereceksin ki delikanlıya hayatından daha kıymetli. Nasıldı o? Güneşten daha parlak.
Saadetin.
Ebediye gibi şirindir.
Gibi şirindir. Neydi o? Bir tane de var. Güneşten daha parlak.
Biz öyle bir hakikata hayatımızı vakfetmişiz ki güneşten daha parlak ve saadet-i ebediye gibi şirindir.
Heh. Yani hayatımızdan daha kıymetli bir şey varsa hayatımızın hedefi, hayat rahat feda edilir. Hayatımızdan daha kıymetli şey nurculuk değil, İslamiyet'tir. Nurculuk yöntemdir. Süleymancılık yöntemdir. Dava içinde burhandır. Hayatımızdan daha kıymetli haşa haşa Allah'tır. Hayatımızdan kıymetli yani dindir, İslamiyet'tir. O zaman hayatımızın hedefi bu olursa bu hayat rahat rahat feda edilir. Sizin hizmetiniz nurculuk vasıtasıyla gençler Allah'ın dinine hizmettir. Ne zamana kadar? Bu kaliteden daha güzel bir kalite bulana kadar. Daha bir güzel kalite yöntemi bulursan oraya gideceksin. Faraza İslami fikri milliyetle haşiye, milliyetimiz bir vücuttur. Ruhu İslamiyet, aklı Kur'an ve imandır. Görüyor musunuz? Milliyetimiz bir vücuttur. Ne mutlu. Ne demem lazım? Müslümanım diyene milliyetimiz bir vücuttur. Ruhu bak, milliyetimize bak. Milliyeti nasıl tanımlıyor? Milliyet bir vücuttur. Ruhu İslamiyet. Milliyetimizin vücudunun aklı Kur'an ve imandır. Bak, milliyetimiz, bunu ezberleyebiliriz. Hep beraber ezberleyelim. Milliyetimiz bir vücuttur. Ruhu İslamiyet. Aklı Kur'an ve imandır. Bir daha okuyayım. Milliyetimiz bir vücuttur. Ruhu İslamiyet. Aklı Kur'an ve imandır. Bu olursa ne olur? Bak görüyor musun? Hedefe bak. Nurculuk vasıtasıyla, yöntemiyle, el ayakla İslamiyet'i aziz etmek. Milliyetimiz bir vücuttur. İslam milliyeti. Ne mutlu Müslümanım diyene. İngilizler Müslümanların içine attığı bir zehirdir. Ne mutlu Türk'üm diyene, Kürdüm diyene, Çerkezim lazım diyene. Böylelikle parçaladı. Faraza İslami fikri milliyetle onlar gibi temaşa etseydiniz, kahramanlığınızı aleme tasdik ettirip yüksek tabakalara çıkacaktınız. Eğer Ermeniler sizin gibi sathi ve kısa düşünseydiler, Eğer Ermeniler, Hristiyanlar bizim gibi küçük ve sönük düşünseydi, yani şuraya kadar görüyor. Ondan öylesini görmüyor. Onlar da bizim gibi düşünseydiler, nihayette korkak ve sefil olacaklardı. Korkak. Yani korkak şu. Etbam acaba bir yere kaçar mı? Yani harç yapanlar bilir. Harç yaparken ortada su koyarlar. Tam aşağıdan boşaltacağın zaman patlar. Patlamasın diye böyle merkez açarlar. Merkezi açarlar. Aşağıdakileri açtıkça dışarıdan içeriye atarsın. Böyle olmalı. Yoksa patlar. Hazmede ede ede genişleyeceksin. Eğer Ermeniler sizin gibi sathi ve kısa düşünseydiler, nihayette korkak ve sefil olacaklardı. Onların sefil olmamaları, cesur olmalarının sebebi fikri milliyet ondan kaynaklanıyor. Hakikaten sizin harikulade şecaat istidadınız vardır. Zira bir menfaat veya cüzi bir haysiyet, bak insanı aktif eden şey, bir menfaat veya cüzi bir haysiyet veya itibari bir şeref için falan aşiret kahramandır, Hasan abi büyüktür, çok şeyleri biliyor, abi traktör şamını basar gibi böyle insanı aktif eden şeylerden bahsediyor. Sufli şeyler. Neymiş o? Menfaat, cüzi bir haysiyet, cüzi bir haysiyet veya itibari bir şeref veya filan yiğittir sözlerini işitmek gibi küçük emarelere hayatını istifaf eden, yani bu kadar bu kadar şeyler için hayatını feda eden, hafife alan veya ağasının namusunu istizam için kendini feda eden kimseler veya falan aşiretin ağası canını veriyor, yeter ki ağamın ismi aziz olsun. Aşiretlerde böyleydi. Feda eden kimseler eğer uyansalar, hazinelere değer olan İslamiyet milliyetine uyansalar, tamam. Hazinelere değer İslamiyet milliyetine, yani 300 milyon İslam'ın uhuvvetlerini ve manevi yardımlarını kazandıran İslamiyet milliyetine binler ruhu da olsa acaba istifaf hayat etmezler mi? Yani acaba bunlar uyansa 300 milyon İslam'ın uhuvvetini, benim uhuvvetim 300 milyon Müslümanın uhuvveti gibidir. Ya ben görmüyorum. Sana ne? Senin işin şu.
Müslümanı Allah için sevmek. Allah için büyük küçük yok. Hani 1,5 milyar şimdi, o zaman 300 milyar. 1,5 milyara ben elimi uzatıyorum. Tokalaşıyorum. Öyle göreceksin. Şimdi adam bizden değil de elini uzatmıyor ya. Selam vermiyor. Niyeymiş? Gel buraya bak. Gel arkadaş. Kardeşim İslamiyet'imden şüphe var mı? Yok. Niye selam vermiyorsun lan? Ne pintilik bu ya? Ne bu suratındaki şey? Ne bu hal arkadaş? Yani İslamiyet'i bilmiyoruz ki. Şeriatı bilmiyoruz. Zübeyir abi rüyada işte artık söyleyeyim. Zübeyir abiydi. Bir akşam rüyada ders yapıyor. Ben de dersteyim. Birisi soru sordu Zübeyir abiye. Rüya bu. Abi dedi, kitap okuyoruz, Kur'an okuyoruz ama sıkıntımız gene gitmiyor dedi. Bana bakarak anlatıyor. Bir, benim dediğimi tekrar ediyor, ek yapacak şimdi. Bilmiyordum orayı dedim ya size. Her gün namazı vaktinde kılın ve akabinde tesbihat yapın. Kur'an'ı okuyun. Hizbul Kur'an. Haftada bir gün en az derse gidin. 5-10 dakika Risale okuyun. Ben bunu derdim, hatırlıyor musunuz? Bir de internet, televizyonlar uzak durun. Zübeyir abi eklemiş bir şeyi. Şeriatı bilme adına her bir nurcu fıkıhı bilmeli, ilmihal okumalı. Helal haramı bilmesi lazım. Tuvalet adabını bilmiyor. Bunun içinde fıkıh, Kur'an okumayı bilmiyor. Bilmeyen varsa yeni arkadaş, eskiler mümkün değil de. Kur'an'ı bilecek. Tuvalet adabını, namazı bozan, bozmayan, namazın farzlarını, vaciplerini bilmesi lazım. Tahariye dairdir. Tamam. Bunu bilmesi lazım. Eğer uyansalar hazineleri değeri olan İslamiyet milliyetine, yani 300 milyon İslam'ın uhuvvetlerini, ben birisiyle tokalaşırken, Süleymancı kardeşimle tarikatçıyla tokalaşırken 300 milyon, 1,5 milyarın temsilcisi diye bakacağım. Ve manevi yardımlarını kazandıran İslamiyet milliyetine binler ruhu da olsa acaba istifa hayat etmezler mi? Yani ben onun hayatında İslamiyet görsem, kalbindeki imanı, kafasındaki itikadı anlasam, ben kafada itikat var, kalpte iman var, hayatında İslam var.